Herkese selam, herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman Mert Erdoğan. Bugün yanımda çok kıymetli bir konuğum var. Sayın Doğa Karaslan'la beraberiz. Doğa, hoş geldin.
Hoş bulduk ederim.
Öncelikle şöyle bizi izleyenler için biraz kendini tanıtabilir misin? Doğa kimdir?
Ben Doğa Karaslan. Şu anda Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. üçe geçtim yeni.
Pekala, bugün senin sınav sürecin hakkında konuşacağız. Bunu da şöyle yapalım istiyorum. Sürecin ta en başından başlayalım, en sonuna kadar gidelim istiyorum sırayla.
Tamam.
Sürecin en başını düşünecek olursan, ne zaman verdin hazırlanma kararını?
İlk başta on birinci sınıfta tabii ki bir şeylerin ciddiyetine artık varmaya başlıyorsun.
Hmm.
Ee, on birinci sınıfta çok sıkı çalışma temposuyla hani başladım ama ikinci döneme doğru ne yazık ki öyle gitmedi.
Hı hı.
İkinci dönem bayağı bir saldığımı hatırlıyorum. Sonra, e, yazın işte dershane kayıtları artık yavaş yavaş yine aynı tempoya giriş yapıldı.
Hı hı.
on ikinci sınıfta, e, ben devlet okulundaydım.
Hı.
Gazi Anadolu Lisesi mezunuyum. E, devlet okulunun hani tabii ki avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. E, yoklama konusunda bir takım hani sıkıntılar çıktı. Okulla dershaneyi aynı anda idare etmek zorunda kaldım. O yüzden aslında on ikinci sınıfta çok çalıştığımı zannetsem de aslında mezun senemde hiçbir şey bilmediğimi fark ettim.
Hı hı.
Bu şekilde yani on ikinci sınıfta dediğim gibi yani çok daha iyi bir sonuç bekliyordum çalıştığımı düşündüğüm için ama birazcık hani seksen bin civarı bir şey yaptım diye hatırlıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı.
Ee, meslek seçimi olarak her zaman tıp veya diş şeklinde düşünüyordum. Zaten hani bunun dışında bilgisayar mühendisliği gibi bir şey çok tezat oluyor. Yani hiç aklımdan geçmemişti. Ee, sıralamam da buna uygun olmadığı için mezuna kalmaya karar verdim.
Hı hı. Hı hı. on ikinci sınıfta seksen bin sıralama yaptın.
Evet.
Peki o on ikinci sınıfın, e, sürecini düşünecek olursan, oradaki hazırlanma temponu bir ile on arasına değerlendirecek olursan verim çak-, e, verim açısından kaç verirdin?
Benim dört falan.
dört falan.
<laughs> Aynen dört falan.
Peki mezun senende, e, kaç verirdin bu puana?
dokuz.
O zaman gel bunu konuşalım. dörtten dokuza çıkışta ne oldu Doğa burada?
Ne oldu? Öncelikle her ne kadar arkadaşlarınızla vakit geçirmeyi çok sevseniz de ya benim, e, bana en çok aslında sevdiğim şeyin engel olduğunu fark ettim.
Hmm.
O yüzden dedim ki, e, bir de şöyle bir faktör var. Benim mezuna kaldığım senede Covid çıktı.
Hmm.
E, öyle bir durum olunca da zaten ikinci dönem dışarı çıkma gibi bir imkanım olmadı.
Hı hı.
E, o açıdan arkadaşlarımla birazcık kendimi soyutlama gereği hissettim. Ya kötü de etmedim diye düşünüyorum. Şu anda hepsiyle yine görüşüyorum.
Hı hı.
Mesela eksik bırakma konusunda daha taviz verebiliyordum. Ya bunu da bıraksam olur şeklinde çalışıyordum ama hiç öyle olmaması gerekiyor.
Hmm. Hmm. Hı hı.
Ee, kesinlikle en ufak yapamadığınız soruyu bile peşinde kovalamanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki şöyle ortalama bir gününü düşünsek mezun senende nasıl geçiyordu bir günün?
Nasıl geçiyordu? Dershanem vardı zaten, sabahtan başlıyordu mezun olduğu için.
Hı hı.
Ee, sabahtan öğleden sonraya kadar derslere giriyordum. Sonrasında e, yapamadığım soruları biriktirip bir kutuda topluyordum.
Hı.
Yani kitapları taşımak yerine zaten çoğu öğrenci yapıyordur bunu, keşfedilmiştir diye düşünüyorum artık.
Hı hı.
Ee, sonra dersten sonra müsait olan hocalarıma sorularımı soruyordum. Ee, ilerleyen dönemlerde deneme süreci başladığında da artık eve gidip direkt deneme ve yapamadığımı çözme şeklinde ilerliyorum.
Hı hı. Peki bunlar ortalama kaç saate vuruyordur takribi?
Kaç saate? Ya dersler dahil mi? Kendi çalışmam.
Yok, şeydeki derslerin hariç.
Kendi çalışmam dört beş saati buluyordur.
O zaman şöyle tek tek biraz dersleri konuşalım istiyorum. Nasıl çalıştın? Mesela e, ilk başta Türkçe'ye gidecek olursak. Türkçeyi nasıl çalıştın?
Evet. Türkçe'de şöyle bir şansım var. Ben e, ilkokulda çok iyi Türkçe eğitimi aldım. Yani şu an öğrendiğimiz şeyleri ilkokuldan itibaren öğreten bir hocam vardı.
Hı hı.
Onun çok Evet, dil bilgisi kısmı için düzenli paragraf çözüyoruz zaten.
Dil bilgisi kısmı için. Hı hı. Hı hı.
Ona yapacağımız bir şey yok ama dil e, dil bilgisi konusunda çok sıkıntım yoktu. O yüzden Türkçe'ye çok çalışmadım açıkçası. Orada bir ekstra artı durumum vardı.
Ortalama kaç net yaptın sınav sonucunda?
Eee, otuz dört olabilir diye düşünüyorum.
Gayet güzel. Peki diğer dersler için matematik nasıldı mesela?
Matematik benim <laughs> T Y T konusunda özellikle hiçbir şekilde barışmadık. Yani T Y T'de yetişmiyordu.
Hı. Süreyle mi alakalıydı?
Evet, biraz T Y T'de matematikte süre yani yetişmiyordu.
Hı.
A Y T konusunda da çoğu konu zaten sonrasında çıkmıştı dediğim gibi Covid dolayısıyla.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani öncesinde çalışmıştım yine onları ama konu azaldığı için yine daha nasıl desem yoğunlaşmam gereken konu sayısı düştü.
Hı hı.
O da bir avantajdı baktığımda.
Hı hı.
Yani bayağı kaynak T Y T'de birazcık saldım matematiği, şimdi doğru konuşayım.
Aslında matematikte bir kaçamak yaptın <laughs> orada. <laughs>
Ama A Y T'de bayağı bir kaynak bitirdiğimi hatırlıyorum.
Hı hı.
Zaten süresi.
Nasıl çalışıyordun matematiği?
Önce dersi çok iyi dinliyordum. Derste tek tek her şeyi not alıyordum.
Hı hı.
Eğer hala anlamadığım bir yer varsa YouTube'dan hani çeşitli kanallardan o konuda bir eksiğim olduğunu hissediyorsam tekrar açıp o konuyu dinliyordum. Ee, onun dışında çok soru çözüyordum yani.
Hı.
Matematikte en çok soru çözdüğüm ders olabilir diye düşünüyorum.
Diğer fen derslerine geçtiğimizdeki yöntem tekniğin nasıldı?
Mesela fizik için konuşacak olursam, fiziği hiç sevmiyordum ben. Buraya gelene kadar.
<laughs> Matematiği sevmiyorum, fiziği sevmiyorum.
Gerçekten. Hayır, matematik, matematiği sevip yapamıyorum ama fiziği sevmeyip yapamıyorum.
<laughs> Hmm.
Burada e, fizik hocam bana çok yardımcı oldu. Yani fiziği burada sevdiğim diyebilirim. Online derslerde çoğu arkadaşımın yani salıp derslere girmediğini, işte denemelere katılmadığını falan hatırlıyorum.
Orada ben yani peşini kovaladım sürekli. Yani yapamadıkça en sinir olduğum konuyu en çok çalıştım. Öyle söyleyeyim.
Aa, çok güzel.
Evet.
Yani üstüne üstüne gitmişsin kaçmak yerine.
Aynen. Biyolojiyi çok severim. Biyolojiyi yani zaten şu anda diş hekimliği okuduğum için en çok bana yakın ders biyoloji.
Hı hı.
O yüzden biyolojiyi severek çalışıyordum. Konularını okuyordum biyolojiyi. Aynen öyle hatırlıyorum.
Aslında arkadaş ortamından kendimi soyutladım diyorsun ama telefonda bunu başarabildin mi? Telefonla aran nasıldı?
Telefonda, WhatsApp'ta ister istemez iletişimde kalman gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü yani sana haber oradan geliyor.
Hı hı.
Ya kurumla olsun, başka bir şey olsun, deneme tarihleri, sınav sonucu. O yüzden WhatsApp'ı silmeye karar versem de silemedim çok.
Hı hı.
Sadece işte gruplar varsa onlardan çıktım.
Hı hı.
Onun dışında sosyal medya hesaplarımı kapattım.
Hı, sen direkt kökten çözüm bulmuşsun.
Tabii, aynen. Ya on ikinci sınıfta birazcık üzücü bir sonuç aldığım için çok kararlıydım.
<laughs> Hı hı. Sürece bir geri dönüp baktığımızda ya iyi ki yapmışım dediğim veyahut keşke yapmasaydım dediğin şeyler var mı? Bunlar neler?
İyi ki yapmışım dediğim, her ne kadar sınav döneminde olsanız da yani günlük hayatınızda bir şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Ve hani başınıza çeşitli şeyler gelebiliyor. Aile içi olsun, arkadaş içi olsun.
Tabii.
Hani bir sürü şey aynı şekilde devam ediyor. Yani sınavdasın diye bir sorun varsa o ha tamam onun önüne çıkmayayım demiyor ne yazık ki.
Hı hı.
E, bunlardan kendini soyutlayabilmek çok önemli. Ya bir olay olduğu zaman canım sıkkınsa masanın başına oturduğumda o olayı kafamdan sildim. Yani
Nasıl yapıyordun bunu? Çünkü kolay bir şey değil. Mesela nasıl başarıyordun?
evet, kolay bir şey değil.
Yardımcı destek olarak bunlara ne vardı?
Annem çok destek oldu öncelikle.
Buradan kendisine selam söyleyelim o zaman.
Evet, <laughs> öpüyorum seni.
<laughs>
Ve hani bir şeyi başarmak istiyorsanız ya, ya yapacaksın ya yapacaksın. Ya bu şekilde başlamanız gerektiğini düşünüyorum. Yani yapamazsam diye bir düşünceyi aklınıza getirdiğiniz an çünkü o size ağır basmaya başlıyor ve hani negatif düşünceler sizi boğmaya başlıyor aslında.
Hı. Hı hı. Hı.
O yüzden yapacağım dedim. Benim şu anda ders dışında başka bir şey düşünmemem gerekiyor dedim. Ya bunu kendime sürekli hatırlattım.
O zaman senin formülün biraz şey gibi. Sürecin zaten en başında dişi istiyordun. Hedefini çok sağlam bir şekilde koydun.
Evet.
Ardından bu olmazsa diye bir şey düşünce yok olacak dedin sonuna kadar. İlk senede olmadı, mezuna kaldın. Orada da tam bir şekilde çalışarak bunu elde ettin o zaman.
Aynen.
Evet, bugün Doğa'nın başarı hikayesiyle beraberdik. Aslında Doğa ile beraber şunu görüyoruz. İlk olarak bir hedef belirlemenin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Hedefi belirledikten sonra zaten yapmanız gereken yol haritası bir şekilde kendini belli edecektir. Ardından ya olmazsa gibi böyle alternatif düşünceleri yerine, e, nasıl olabilire sürekli odaklanarak aslında nasıl başarıya gidildiğini de Doğa ile beraber görüyoruz. Doğa, iyi ki geldin. Burada seninle beraber sınav hakkında konuştuk.
Çok teşekkür ederim. İyi ki çağırdınız. Buna dahil olduğum için çok mutluyum.
Biz teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.